Taraf tarafa çarpalım. Sol tarafta a kare var. Bir de burada var. A'nın küpü, B'nin küpü, C'nin küpü olacak. A küp çarpı B küp çarpı C küp. yetmiş iki asal çarpanlarını ayırarak yazarsak iki üssü üç çarpı üç üssü ikidir. Çarpı diyelim. altmış ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. En sonda da elli var. Bu da beşin karesi çarpı ikidir. Düzenleyecek olursak iki, iki ve burada iki var. üç, iki daha beş, bir daha altı. iki üssü altı yapacak. üçün karesi var. üç var burada. Bu da üç üssü üç yapacaktır. beş ve beşin karesi de beşin küpü yapacak. Karekök isteniyor. A B C çarpımının önce ne olduğunu bulalım. Her iki tarafın bir bölü üçüncü kuvvetini alırsak, yani üstleri üçe bölersek A çarpı B çarpı C, bunları da üçe böldüğümüzde ikinin karesi yapar. Çarpı üç çarpı beş yapacaktır. Karekök demek zaten bir bölü ikinci kuvveti demektir. Yine ikiye bölecek olursak iki ile bir bölü iki sadeleşir. iki dışarı çıkar. Ancak burada kesir olarak kalır. Dolayısıyla on beş karekök içindedir. iki kök on beştir. Hepsini birden kök içine yazmak istersek de ikinin karesini alır içeri yazarız. dört kere on beş karekök altmış da denebilir. Doğru cevap B seçeneğidir.